Tr724 YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın 1 Nisan'dan sonra olacaklara birlikte bakalım başlıklı yazısını dinliyorsunuz. AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın partisine mensup adayların başta İstanbul olmak üzere ülke genelinde kazanması halinde neler olacağını geçen yazımda özetlemiştim. Ülkenin demokratik bir kulvara çekilebilmesinin tek yolunun da Erdoğan'ın adaylarına dur demekten geçtiğini yazmıştım. Sandığa gitmeye 2 gün kala kamuoyu araştırma şirketleri son anketlerini yayınladı. Gezici anketle 1-2 adı bilinmeyen firma 31 Mart'ta İstanbul'da sandıktan AK Parti adayı Murat Kurum'un çıkacağını duyurdu. Gezici'ye göre Murat Kurum %42,3, Ekrem İmamoğlu ise 41,6 oy alıyor. Onun dışında bildik kamuoyu şirketleri CHP adayı Ekrem İmamoğlu'nun ipi göğüsleyen isim olacağını duyurdu. En çarpıcı sonuçsa Profesör Doktor Özer Sencar'ın başında bulunduğu Metropol araştırmadan geldi. Metropol'e göre kararsızlar dağıtıldıktan sonraki tabloda CHP'nin adayı İmamoğlu Murat Kurum'a 10 puan fark atmış durumda. İmamoğlu 47,9, Kurum 37,2 oy alıyor. Profesör Doktor Sencar'ın şirketi soruyu İmamoğlu mu Erdoğan mı diye de sorduğunda yine İmamoğlu kazanıyor. İmamoğlu %40,8, Erdoğan %38,6. 8 ayrı anket şirketinin sonuçlarına göre de İstanbul'da seçimlerin galibi İmamoğlu olacak. Yazımın bundan sonrasına İstanbul'da İmamoğlu'nun kazanacağı, öteki seçim merkezlerinde de AK Partili adayların 2019 seçimlerine göre oy kaybedeceği varsayımı üzerine oturtarak devam edeceğim. Son 2 günde Erdoğan'ın şapkadan tavşan çıkarması halinde yazımın bundan sonrasına hep birlikte gülüp geçeceğiz. Peki böyle riskli konuya niçin girdiğimi de paylaşayım. Bizim toplum olarak en az yaptığımız şey bir takım ideolojik bağnazlıklardan kurtulup sosyal simülasyon yapmamamız. İşte yazının bundan sonrasında birlikte bir sosyal simülasyon yapmış olacağız. Erdoğan İstanbul'da ilk hatasını aday belirlemede yaptı. İstanbul'da yönetimi ele geçirenin gözünü Ankara'ya diktiğini en iyi Erdoğan'ın kendisi biliyor. Bundan dolayı önceki seçimlerde Kadir Topbaş ve Binali Yıldırım gibi düşük profilli adayı tercih eden Erdoğan, Murat Kurum'u aynı gerekçeyle tercih etti. Düşük profilin açığını kendisinin sahaya inmesiyle kapatacağını düşünen Erdoğan, İstanbul'a 17 bakanını sürdü. Seçmen Cumhurbaşkanı'nın Kurum için mitingler yapmasını bekliyordu. Cumhurbaşkanı bir yandan, kabinenin bütün bakanları bir yandan Kurum'a oy istediler. Bu durum Kurum'un lehine değil, aleyhinde oldu.
Adaylarının eksiğini kapatmaya çalışmak, AK Parti'ye oy vermesi muhtemel seçmenin zihninde bu kadar etkisiz bir ismi niçin aday yaptın sorularının sorulmasına yol açtı. Bu kadar bakan İstanbul sokaklarında dolaşmaya başlayınca bu tablo İmamoğlu'ndan yana 31 Mart 2019'dakine benzer bir mağduriyet durumu oluşturdu. Özellikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve seçim güvenliğini sağlamakla sorumlu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın seçmenin karşısına geçip kuruma oy istemesi sıradan seçmeni çok rahatsız etti. Bütün bunlara rağmen İmamoğlu'nun kazanması halinde tablo aynen şöyle olacak. 17 bakan artı Cumhurbaşkanı eşittir bir İmamoğlu bile etmiyor. İşte bu denklemin 1 Nisan sonrasında pek çok yansıması olacak. Düşünün, kurduğu ittifaklarla 17 ve 28 Mayıs'tan zaferle çıkan Erdoğan, muhalefet ittifakını darmadağın etmişti. Millet İttifakı parçalanmış, ana muhalefet partisinin genel başkanı koltuğundan olmuştu. Seçimden sonra Millet İttifakı dağıldı ancak İttifak liderlerinin 14 Mayıs için öngördükleri tablo her şeyle ortaya çıktı. Ekonomideki krizin daha derinleşeceği, akaryakıt fiyatlarına bindirim yapılacağı, dövizin alıp başını gideceği öngörülerinin hepsi yaşandı. Aradan 10 ay geçtikten sonra ülke yeniden sandığa gidiyor. Bu kez ortada Cumhur İttifakı yok. MHP'nin AK Parti adaylarına çalıştığı pek görülmedi. MHP'nin kenarda duran tavrının AK Parti'ye İstanbul'da ve öteki önemli merkezlerde negatif yansıması olacak. Erdoğan'ın Diyarbakır Meydanı'nda söyledikleri gerçekleşir ve yeni bir açılım gündeme gelirse MHP'nin ittifaktan bütünüyle uzaklaşması gündeme gelecek. Öyle anlaşılıyor ki bu seçimin sürpriz partisi Fatih Erbakan'ın başında bulunduğu Yeniden Refah Partisi olacak. AK Parti'nin iddia ettiği sonuçları alamaması halinde iktidar partisinde bir takım dalgalanmalar yaşanacak. AK Parti içindeki milli görüşçüler kendilerine çekim merkezi olarak Yeniden Refah Partisi'ni görmeye başlayacak. Saadet Partisi'nin lideri Temel Karamollaoğlu bir şekilde bayrağı devretme noktasına gelecek ve parti resmen veya taban olarak Yeniden Refah Partisi'ne kayacak. Bu kümelenme Yeniden Refah Partisi'nin baraj sorununun kalmadığını belirgin hale getirdikten sonra Gelecek Partisi'ni de etkisi altına alacak. Ahmet Davutoğlu bile yeni parti içinde bir şekilde konumlanma yoluna giderse şaşırmamak lazım. Geçen sene 14 Mayıs seçimleri öncesinde İYİ Parti'nin yakaladığı rüzgar bir süredir tersine esiyor. Seçimlerden sonra İYİ Parti'den en az 4, muhtemelen 7 milletvekilinin Ali Babacan'ın Deva Partisi'ne geçeceği konuşuluyor. Bu transferlerle 15 milletvekili bulunan Deva'nın mecliste grup kurması sağlanacak. Yeni dönemin kaybedenlerinden birisi de İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya olursa şaşırmayın. Bir kez mafya türü yapılanmalara karşı verilen mücadelede istenilen sonuç elde edildi ve Türkiye'nin uluslararası gri listeden çıkması kesinleşti. Dolayısıyla Yerlikaya'ya bu anlamda ihtiyaç kalmadı. Kurum kaybedince Yerlikaya bakanlıktan gitme korkusuyla İBB adaylığını kabul etmemek ve İstanbul'un kaybedilmesine neden olan kişi olarak görülecek. Her gün bir ekranda olduğuna bakmayın. Gideceklerden birisi de AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Kabaktepe'nin olacağına şüphe yok. Bir gazeteci geyiği var. Benim mesleğe başladığım yıllardan bu yana anlatılıp durur. Dünyanın gelmiş geçmiş en zengin insanı olarak bilinen baba John Davidson Rockefeller, yatağa düştüğü sıralarda çocukları onun dışarıdaki negatifliklerden etkilenmemesi için tek nüsha bir gazete hazırlatmaya başlamış. Kendine ait çok satan gazetelerden birisinin sayfaları sadece iyi haberlerle doldurulup sunulurmuş. Baba Rockefeller her sabah hasta yatağında gazetesi eline verildiğinde her şeyin iyiye gittiğini anlatan haberleri okurmuş. Kendi şirketleri sürekli yeni anlaşmalar imzalıyor, başkan sürekli kendisinden şükranla söz ediyor, falında bile hep müjdeler çıkıyormuş. Bütün medyayı elinde bulunduran Erdoğan'ın böyle bir gazeteye elbette ihtiyacı yok. Ancak kamuoyu araştırmalarına büyük önem veren Erdoğan'a kimse kötü sonuçları vermeye cesaret edememiş anlaşılan. Hep AK Partili adayların her yerde seçimi kazandığına ilişkin sonuçlar önüne Rockefeller'ın pembe gazetesi gibi konmuş olmalı. Bakalım Türkiye 1 Nisan'a nasıl uyanacak? Hep birlikte göreceğiz, diyor Ahmet Karabay TR724'teki köşesinde.